Bunlara ters atayım bugün de. Öyle bir deneme yapıyoruz. Balonların mermiyle röntgenini çekeceğiz. Etrafı da göster abicim. Yani ben bu atışları yaparken aklınıza bir şey gelmesin. Etrafta biri var mı? Kimseler yok bizden başka. Göster etrafı. Aynen öyle. Yani burası bir mera. Kimseler yok. Biz buradayız. Sadece iki kişiyiz. Size bir şeyleri beğendirip ve izlettirerek gelirlerini e, eğitim ihtiyacı olan çocuklarımıza aktarma peşindeyiz. Yani bizim reklamla ya da kendimizi bir şekilde ifşa etmek ya da farklı bir şeyler peşine düşmüş bir durumumuz yok. Bizi bilen biliyor, bilmeyen de bilmesin. Önemli değil. Ama şöyle bir olay var. Dediğim gibi biz kendi reklamımız peşinde olmadık şu ana kadar. Ben olmadım Nazım olarak. Yani birilerine katkıda bulunup sevindirelim diye onun peşindeyiz. Şu anda da başlıyoruz arkadaşlar. Dört tane balon var. Geldiler böyle kuzu kuzu duruyorlar. Ters atacağım bunlara. Bakalım ne yapacağız. Başlıyoruz. Emniyet, emniyet. En önemli şey emniyettir arkadaşlar. Ne yaparsanız yapın. Bu silah var ya bakın. Gel abi, gel böyle sesim duyulsun. Bu silah emniyeti, mermiyi ağzına verdim mi silahınızı kontrol edin. Emniyette olsun. Aslında benim silahlarla ilgili ön bir şey yapmam lazımdı. Burada eksiğim oldu. Yani silahınızı ya hep dolu taşıyın ya hep boş taşıyın. Çünkü beyin altı buna odaklanıyor. Şu anda ne yaparsam yapayım tetiğe basmadığım sürece benim silahım hep emniyettedir bakın. Bakın hala emniyette. Yani şu an açık emniyette. Deniyorum. Hala emniyete aldım bakın şu anda. Boşaltıyorum silahı bakın. Şarjörü çıkardım. Mermiyi boşalttım. Aldım. Silahım yine emniyette şekliyle. Koydum, olay bitti. Bunu aklınızdan çıkarmayın. Yani şu görüntüler vurmak apayrı, silahınız vardır muhakkak. İzleyenler meraklı bu silahlara. Ne olur lütfen rica ediyorum. Silahınızı hep beyninizde oluştuğu gibi taşıyın. Yani hep ya hep dolu taşıyın ya hep boş taşıyın. Saniselik bir olay. Yani şunu çekmek, silahını çektin değil mi? Bende özel bir kılıf var bakın. Şu anda şu anda bakın. Çekiyorum. Mermi ağzına verdi bakın. Örnek veriyorum. Sizde normal kılıf olabilir. Onu da denemesini yapayım. <clears throat> Benimki kurmalı özel bir kılıf. Sizde normal bir kılıf var değil mi? Silahı çektiniz. Verdiniz ağzına. Attınız atmadınız. Ağzında ama emniyete de almayı unuttunuz. Emniyete alıyorsunuz. Boşaltıyorsunuz. Mermiyi alıyorsunuz. Emniyet, emniyet, emniyet. Önceliğiniz emniyet olsun. Bugünlük de bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşeceğiz.